Merhaba arkadaşlar. Sizlerden gelen soruları çözmeye devam ediyorum. Acil yayınlarından güzel bir trigonometri sorusu çözeceğiz bu videomda. Sorumuzda aşağıdaki şekilde D doğrusu yarıçapı 1 bölü 4 birim olan soldaki çember yayını, buradaki yarıçapın 1 bölü 4 olduğunu vermiş. Çember yayını x1 ve x2 birimlik iki parçaya ayırmış. Yarıçapı kök 3 bölü kök 2 olan sağdaki daire ise S1 birim kare ve S2 birim kare alanlı iki parçaya bölmüş. Buna göre ifadesinin toplamı kaçtır diyor. Şimdi burada x1 ve x2 çember yayından bahsettiğine göre o zaman bu çemberin çevresi lazım bize. Bu çemberin çevresini bulacak olursak 2pi çarpı r'den bulacağız tabii çevreyi. Yarıçapında 1 bölü 4 olduğunu vermiş. 2pi çarpı r yerine 1 bölü 4 yazdık. Pi bölü 2 geldi. Pi bölü 2 bu çemberin çevresi olduğuna göre o zaman pi bölü 2 dediğimiz ifade x1 ile x2'nin toplamı. Buradaki ifade ise burada bize toplamda S1 ve S2 alanlarını vermiş. O zaman biz buradaki çemberin de alanı, yani dairenin de alanını bulacak olursak bulduğumuz alan S1 ve S2 toplamına eşit olacak. Buradaki dairenin alanı için de pi çarpı r kareyi kullanacağız. Pi çarpı r'si kök 3 bölü kök 2 vermişti. Karesini aldığımız zaman 3 bölü 2 geldi. Dolayısıyla buradaki alanımız 3 pi bölü 2 S1 ve S2 alanlarının toplamına eşit oldu. Şimdi gelelim bizden istediği ifadeye. Sinüs x1 demiş. Şöyle yazalım. Şimdi sinüs x1 bölü kosinüs x2. Şimdi x1 ile x2'nin toplamının 90 derece olduğunu biliyoruz. Biz x2 gördüğümüz yere x2'yi x1 cinsinden yazacak olursak kosinüs x2 yerine pi bölü 2 eksi x1 yazabiliriz. Artı diyelim, burada da tanjant s1 vermiş. Kotanjant s2. Kotanjant s2 gördüğümüz yere de yine s1 cinsinden kotanjant 3 pi bölü 2 eksi s1 yazabiliriz. Şimdi bu ifadeler sinüs x1 bölü burada da 90 dereceden çıkarttığına göre kosinüste işaret isim değişecek. Sinüs olacak ve sinüs x1'e eşit oldu. Zaten birbirlerine 90 dereceye tamamlayan açıların sinüsü kosinüsüne eşit olduğu için direkt bunları sadeleştirebilirdiniz. Ben yine de bu şekilde açmak istedim. Artı tanjant S1 bölü kotanjant kök 3 bölü 2 vermiş. Kök 3 bölü 2 de yine isim değişecek. Tanjant S1 olacak. Kök 3 bölü 2 eksi S1'den bahsediyor. Yani buradaki alanda nedir? Burada pozitif olduğu için artı tanjant S1 olarak geldi. Aynı şekilde kosinüs de artı olarak çıktı. Burada sinüs x1 bölü x1'ler sadeleşti. 1 geldi. Tanjant S1 bölü tanjant S1 sadeleşti. Dolayısıyla toplamı 2 bulmuş oluyoruz.